Hepiniz hoş geldiniz. Sizi Sol Parti adına kalpten, yürekten selamlıyorum. Bugün önce kendimizi alkışlayacağız sevgili arkadaşlar. 21 yıldır aldanmadık. 21 yıldır yanılmadık. 21 yıldır bir an olsun umutsuzluğa kapılmadık. 21 yıldır tek bir saniye teslim olmadık, geri adım atmadık. Ve şimdi sevgili arkadaşlar, sözü fazla uzatmayacağız. Çünkü bu karanlık zaten gereğinden fazla uzadı. 21 yıldır bu memleket bu karanlığa mahkum edildi. Ama 14 günümüz kaldı. 14 gün sonra hep birlikte bu karanlığa son vereceğiz. Bu felaket iktidarını, bu zorbaları, bu gericileri memleketimizin tepesinden alaşağı edeceğiz arkadaşlar. 21 yıllık mücadelemizi alkışlayacağız. Ama arkamızda büyük bir tarih var. Onları sevgiyle, saygıyla anacağız. Çünkü bizi biz yapan ne varsa onların canıyla, kanıyla savunduğu mücadelenin sonucudur. O yüzden bu faşist karanlığın içinde büyütülen çetelerin bizden koparttığı kardeşlerimiz var. Sinan'ımız var, Bahadır'ımız var. Onlara selam olsun arkadaşlar. Gezi'nin sokaklarında birlikte dövüştüğümüz kardeşlerimiz var. Gezi'nin çocukları var. Ali İsmail'ler var. Berkinler var. Onlara selam olsun. Onlara selam olsun arkadaşlar. Bu ülkenin bağımsızlığı için, emekçi halkın mutluluğu için canını seve seve veren devrimciler var. Deniz Gezmiş var, Ulaş Bardakçı var, İbrahim Kaypakkaya var, Mahir Çayan var, Fikri Sönmez var, Veysel Güney var, Mine var. Hepsine selam olsun, hepsine selam olsun. Şimdi bugün Ankara'da iki meydan kuruldu arkadaşlar.
Bir tanesi orada bu ülkeyi 20 yıldır karanlığa boğanların karanlık meydanı. İşte burada devrimcilerin meydanı var. Aydınlığın meydanı var. Ve söz, bu aydınlık bu ülkenin güzel insanlarının kalbinden fışkırıp büyüyen bu aydınlık o karanlığı yenecek. O karanlığı yeneceğiz arkadaşlar. Ve bir daha geri dönmemek üzere hak ettikleri yere, tarihin çöplüğüne hep beraber göndereceğiz. Seçimlerin esas anlamı hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu seçimlerin bir tane temel anlamı var. O da bu gerici, bu soyguncu, bu halk düşmanı, kadın düşmanı, laikliğin düşmanı, gençlerin düşmanı iktidarı göndermek. Tek adam rejimine son vermek. Sol Parti 21 yıldır bu faşist iktidara karşı büyük bir sorumlulukla mücadele etti. O yüzden 14 Mayıs'ta da bu memlekete karşı, bu ülkenin güzel insanlarına karşı sorumluluğumuzdur dedik. Felaket iktidarına son vermek için, saray rejimini yenmek için Sol Parti Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy çağrısı yapıyoruz arkadaşlar. Hepimizin sorumluluğudur. Bu seçimde sadece iki seçenek var. Sadece iki. Ya bu karanlık diktatörlük devam edecek ya da ona son vereceğiz. Başka seçenek yok sevgili arkadaşlar. O yüzden hepimizin sorumluluğu bu seçimi 14 Mayıs'ta bitirmek. Tek turda ikinci bir şans vermeden 15 Mayıs'ta bu memlekete bir zafer armağan etmek hepimizin, bütün yurtseverlerin, ülkesini seven herkesin sorumluluğudur. Başka seçenek yoktur sevgili arkadaşlar. Sicili bozuk, sicili hileyle, zorbalıklarla bozuk. Bu iktidar seçim yaklaştıkça tehditler savurmaya başladı. Bütün muhalefeti ve bütün toplumu sindirerek, korkutarak iktidarlarını sürdürmeye çalışacaklarını ilan ediyorlar. O zaman arkadaşlar biz de buradan ilan ediyoruz ki ne yaparsanız yapın, hangi hileye, hangi zorbalığa başvurursanız başvurun, bu memleketi size asla ama asla teslim etmeyiz, etmeyeceğiz.
Biz birlikte olacağız. Dayanışma içinde olacağız. Sandığa gideceğiz. Oyumuzu vereceğiz ve memleketi savunur gibi oylarımızı savunacağız. Bilsinler ki, bilsinler ki bu memleketi onlara bırakmayız. Canımızla savunuruz, kanımızla savunuruz ama asla onların zorbalıklarına boyun eğmedik, eğmeyiz. O yüzden arkadaşlar sakın ha onların tehditlerine, onların korkutmalarına papuç bırakmayalım. Güçlü olan biziz. Çoğunlukta olan biziz. Kazanacak olan biziz. Aman şunu yaparlar, bunu yaparlar diye sakın ola umutsuzluğa kapılmayın. Birlik olacağız. 14 gün gecemiz gündüzümüz birlik ve dayanışma içerisinde çalışmayla geçecek. 14 Mayıs sabahından 15 Mayıs sabahına kadar bu ülkeye güneşli bir günü armağan edene kadar ellerimizi hiç bırakmadan birbirimize tutunarak mücadele edeceğiz ve inanın biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız arkadaşlar. Yeni bir mücadele döneminin başlangıcıdır. Biz bu ülkenin emekçileri, ezilenleri, gençleri, kadınları örgütlenerek haklarımız ve geleceğimiz için mücadele edeceğiz. 21 yılda bu ülkeye çok kötülük yaptılar. Bunların hepsiyle hesaplaşacağız. Hesaplaşmak için mücadele sürecek arkadaşlar. Bakın bu ülke 1950'lerden bugüne emperyalizme uşaklığı kendine görev edinmiş işbirlikçi sağ iktidarlar eliyle bu karanlığa boğuldu. O yüzden sevgili arkadaşlar bu memlekete sol gerek, bu memlekete devrimciler gerek. O yüzden biz pusuladayız, biz sokaktayız, direnişteyiz, mücadeledeyiz. Buna hep birlikte omuz verin. Memleketin sağa doğru kayan siyasetini değiştirmek için, memleketimizi bir daha bu karanlığa teslim etmemek için sola hep birlikte güç vereceğiz. Çünkü bakın bu ülkede tarikatlarla, cemaatlerle hesaplaşmak zorundayız. Cumhuriyetin ilerici birikimlerini, laikliği yeniden kazanacaksak mücadele etmek zorundayız. Devlet içerisinde yuvalanmış tarikatları, cemaatleri dağıtalım diyorsanız, bu ülkenin yoksul çocuklarını kirli tarikatlara emanet edenlerden, o kötülüğü yapanlardan hesap soralım diyorsanız biz varız sevgili arkadaşlar. Devrimciler var.
Üzerinde bildiğimiz, sadece bildiğimiz 60 tane Amerika ve NATO üssü var. Deniz Gezmiş idama gittiği mahkemede dedi ki 35 milyon metrekare vatan toprağı Amerikan işgali altındadır. İşte o yüzden onu idam ettiler. Bu ülkenin bağımsızlığını savunduğu için, Amerikan emperyalizmine karşı 6. filolarda yürüdüğü için idam ettiler. Biz onların bağımsızlık bayrağını yarına taşıyacağız. O yüzden sevgili arkadaşlar, NATO'dan çıkılsın, üsler kapatılsın, ülkemiz bağımsız olsun istiyorsanız biz varız, sol var, devrimciler var.